Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bu videoda 24 saat boyunca Eli oynayacağız arkadaşlar. Ve Eli tüm oyun modlarını deneyip en iyi oyun modunu bulacağız arkadaşlar. Bir de videoya geçmeden önce kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şöyle oyunumuza geçelim. Artık ilk maçımıza başlayalım. Şöyle bakalım karşıya neler gelecek. Bir şey değil. Maçta 3 tane Eli var arkadaşlar. 2 tane, bir tanesi de benim. Bak aksesuar basıp yok. Tamam, o adam kaçtı zaten. Bu arada arkadaşlar ben Eli'yi oynadım. Botlarda bile zevk aldım arkadaşlar. Bak takım oluyor takım. Bak dur be kardeşim benim. Tamam, adam gitti. Bir dakika bir dakika. Ne oldu? Canı azalmış. Frank gel. Aa, adam şimdi ultiyi basarsa. Aa, ben niye aksesuar bastım ya? Bakalım burada biri var mı? Bekleyeceğiz arkadaşlar. Ha, buraya biri gelsin. Adamın kafasını kırarız. Şimdi. Gelin buraya lan. Ben ne yapacağım? Neyse, hiç kimse gelmiyor arkadaşlar. Ben şöyle bu kutuları alayım arkadaşlar. Şöyle ye dur bir. Aha Clancy. Clancy dur. Oha, adamı tekledim yemin ederim. Bu Eli arkadaşlar çok güçlü bir karakter ya. Hani ben diğer YouTuber'ların videosunu izlerken arkadaşlar ben diyordum güçlü de o kadar filan değil diyordum. Ama şu an kendim oynuyorum var ya, karakter efsanevi yemin ederim. Gizemli normalde ama benim için karakter efsanevi. Ha, burada bunu varmış. Aa. Oha. Böyle bir şey mi var? Aha. Görünmezliğe bastık arkadaşlar. Hop. Oha, 9780 kaç vurduk. Böyle bir karakter mi var? Arkadaşlar bir tane Rustical Star Drop geldi. Bakalım içinden ne çıkacak. Süper Ender. Ya hiç Ay, güç puanı. Arkadaşlar oynaya basalım. Şimdi arkadaşlar bakalım şimdi karşıya kimler gelecek. Hani karşıda şu an bize sıkıntı olacak karakter Kaze, Edgar ve Lily diye düşünüyorum. Bak şu Kaze'yi gördük ya arkadaşlar. Aa bak Kaze bizden kaçıyor. Bakalım ne oldu? Kim var ya? Bak Edgar gördük ya. Hop, Edgar'ı kestik. Yemin ederim kasap gibiyiz. Kasap. Her görümüzü kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi orada bir tane mucuk vardı. Mo neredesin kardeşim benim? Çık karşıma. Heh. Aa, adam bizi öldürecek. Kaç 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 kaç. Umarım burada çalıdan biri çıkıp beni öldürmez. Şöyle canımızı yenileyelim. Burada bir tane kutu var. Onu alalım, güçlenelim. Sonra adamları tokatlamaya gidelim arkadaşlar. Şimdi olduk dört yük. Neredesiniz çakallar? Çıkın karşıma. Burada biri var mı? Yok. Buraya atlayayım en iyisi. Alakası basalım. Kim var kim? Ha, göster göster. Ha burada burada.
Oha hadi bir tane bir tane. Efsanevisin kardeşim benim. Uf. Eli çok güçlüsün. Sana bayılıyorum bayılıyorum ya. Süper, sen ne biçim bir şey yapmışsın sen kardeşim? Ya böyle bir karakter mi var yemin ederim. Edgar'dan bile bence daha gıcık bana göre. Size göre bilmiyorum. Şimdi aksesuar basının biri var mı? Nerede? Ha orada orada. Gösteriyor. Göster göster. Ha. Aa, kaç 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 kaç. Adam bizi şey yapmasın. Burada Furkan kardeşimiz var. Furkan uf uf uf. Bak umarım beni öldürmez. Mo var burada. Mo gel buraya kardeşim benim. Gel gel gel. Arkadaşlar adamın çaresizliğini hissedin. Bak Mo kardeşim seni. Gel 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 gel. Bak kaçma bak. Öyle kaçarsın gebertirim. Aa ben duvara tıkıldım. Öyle bir de basalım. Uf efsanevisin be. Şimdi bakalım bu sefer karşıya kimler gelecek. Arkadaşlar bu ve Finx bir de El Primo var ya. Onlar bize sıkıntı çıkartabilir derken burada Finx'i gördüm ya arkadaşlar. Bak bu Finx öldü arkadaşlar. Uf uf. Bu karakter ne ya öyle? Ben oradaki hiç kimse gitmeyeceğim arkadaşlar. Burada rahat rahat kutularımı alacağım. Ben bu karakteri ya ben bilmiyorum ama bu karakteri oynuyorum ya. Elim ayağım birbirlerine dolanıyor. Git şey yani ben genelde yani şey diğer karakterlerle pusarak oynuyorum arkadaşlar. Yani adamlar gelsin ben onu hop diye alırım arkadaşlar. Bir tane vursam oh şimdi bak. Pem'e sürpriz yapacağız arkadaşlar. Pem kaçma kardeşim. Of bunun mayınlarını nerede bu? Hah burada. Ha, pusmuş. Pusmuş. Üzüldüm arkadaşlar adama. Şimdi sona kalan çakal nerede acaba? Oğlum sen beni yenemezsin. Sen beni yenemezsin. Ben seni yenerim kardeşim benim. Şimdi tekrar oynaya basalım. Doug gelmiş. Doug, El Primo, Fink. Bu maç sıkıntı arkadaşlar. Bu maç net sıkıntı. Nerede bu? Burada biri var. Of aldık aldık. Kaç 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 kaç. Bak burada hala biri var arkadaşlar. Öyle. Aa hayır hayır. Uf öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Böyle görünmezliğe basalım arkadaşlar. Birisi bizi görmesin. O El Primo ortadaki tüm yükleri aldı arkadaşlar. Hayır ben aldım pardon. Yani burada biri var mı? Burada biri var. Mortis. Oğlum senin canın niye bu kadar az? Adama tek attım.
Adam herhalde bir level serisi yapıyor herhalde. Bir seviye. Burada biri var mı? Dur. Aksesuarım dolsun arkadaşlar, bakacağım. Kim var? He, burada ya. Burada. Böyle Feng varmış. Feng'i tekledik arkadaşlar. Şimdi sona kalan nerede? Burada mısın kardeşim benim? Ha, burada Feng varmış. Feng istediğin kadar vur. İstediğin kadar kardeşim. O ne biçim ki aksesuar be? Uf, tekledim. Kudur. Şimdi 300 kupa aldık arkadaşlar. Şimdi tekrar oynaya basalım. Bakalım. Maça Darryl gelmiş. Burada Sprout'un ne alakası var? Bilen varsa yorumlar arasın derken burada AFK gördüm. Oğlum istediğin kadar vur bana. Ben seni öldüreceğim. Ben seni öldüreceğim. Ben bu oyundaki en güçlü karakterlerden biriyim. Şimdi böyle geçen suyun üzerinden. Böyle al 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 al. Al, lazım lazım. Hadi al. Helal seni. Şimdi aksesuara basalım. Nerede bu? He, burada burada. Hadi bir tane. Uf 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 uf. Bu karakter ne arkadaşlar ya? Böyle bir güçlü karakter yok. Bu karakter efsane efsane. Hop, bunu kestik. Çok iyi. Aa bak bak bak, takım olmuşlar. Oğlum siz bu kuvvada takım olmayı nereden öğrendiniz lan? Bak boşuna aksesuar basıyor. Yusuf kardeşim benim. Öyle. Bak bana takım olmaya çalışıyor. Ben de takım olmaya çalışıyor. Tek attım. Şöyle bir de palyaçoya basalım. Adam iyice bir kudursun. Çünkü takım olmak yok arkadaşlar. Böyle bunu da tekledik. Of, ben efsaneyim. Hani bak burada burada. Ya sen beni alır mısın? Ben şöyle sana böyle palyaçoya basarım. Ben maçımı kazanırım. Şimdi kimler geldi? Buzz gelmiş, Surge gelmiş, Bibi gelmiş. Şimdi bak ben bu Buzz'ı çıldırtacağım arkadaşlar. Çünkü bu haritada Buzz hep beni öldürüyordu. Aa, yine öldürdü. Arkadaşlar maçı kaybettik. Kaybettik. Derken ölmedik, ölmedik. Sakin olacağız, sakin olacağız. Yok yok. Bas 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 bas. Hop hop. Ben kaçarım senden istiyorum. Ha bak burada da biri var. Atlayacak atlayacak. Hop ben buradan kaçayım. Orada iki kişi var. Arkadaşlar ben bu maç biraz pusacağım ya. Çünkü ben hani bu karakterle çok açık oynuyorum. Herkes beni öldürecek. Derken derken. Hayır. Allah kaç.
Gel be gel. Bak adam aksesuarı basmış. Yok ulti pardon. Benim de şu dilim var ya, aksesuar aksesuar. Dilim bak sıfır yüklüyüz arkadaşlar. Sıfır yük. Yük yok. Bakalım şöyle basalım. Nerede bu? Oha tek attı. 9000 9100 vurdu. Ama en azından burada kupamızı aldık. Şöyle tekrar oynaya basalım. Bu sefer arkadaşlar bak ben çok açık oynuyorum. Biraz sabırlı oynayacağım arkadaşlar. Şimdi sabırlı oynayacağız arkadaşlar. Kenji gelmiş, Edgar gelmiş, Doug, Buster, Carl, Shelly. Acaba Shelly'yi öldürebilir miyiz?
Goodbye.
Uf, Edgar'ı öldürdük. Şöyle bir. Bakalım bu maç kaç kişi öldüreceğiz. Hedefim adamları öldürmek arkadaşlar. Burada biri var mı? Neyse ben şu kutuyu alayım. Sonra ortaya girerek aksesuarı basacağız arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bak, ikili var ya. Öyle. Uf tekledim. Kaç oldu? 3 bir şey. Feng bir gelsene buraya. Böyle Feng'i de aldık. Şöyle Carl'ı da aldık. Şimdi nerede? Bak yakınımızda değil, o yüzden şey göz şey gelmedi. Bak orada orada. Şöyle kaç oldu arkadaşlar? Sayan varsa yorumlara yazsın. Ben bu maç kaç kişi öldürdüm? Arkadaşlar bakalım bu maç kimler gelmiş? Kit gelmiş. Kit kit kit. Kit çakalı. Arkadaşlar hedefim şu an o Kit'i öldürmek. Sonra buradaki Meeple'ı öldürmek. Meeple gel bakayım. Meeple'ı öldürdük. Ulan bak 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 bak. Ulan sen niye onu öldürdün lan? Hay. Gel buraya, gel buraya. Bir tane gel. Bak Kit gelmiş. Kit beleşçi arkadaşlar. Kitler hep beleşçidir. Bunu söyleyeyim arkadaşlar size. Öyle bunu aldık. Bak Kit ben seni kurtardım. Bak senin baban benim. Çünkü seni ben kurtardım. Sen ölüyordun. Şimdi Kit ortaya girsene bir. Kit. Aksesuar da boşa basmak istemiyorum. Şöyle basalım bir. Biri var mı? Bak Mortis buraya geliyor Mortis. Oğlum bak bula bak bula. Böyle seni öldüreyim. Böyle böyle palyaçoyu basalım. Palyaço. Kudur kudur kudur. <laughs> Baby shark. Şimdi. Aa, bak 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 bak. Kit. Seni ben var ya gebertirim. Oğlum adama öyle bir şeyler basma. Ben sana gelip palyaçoyu basarım. Şimdi böyle buraya bir geçelim. Orada Meeple var. Biz Meeple'ı öldürmedik mi? Ha bu başka herhalde. El Primo. Bir tane vurayım kardeşim. Bak bir tane vuracağım. Heh, tamam sen öyle gelirse ben seni alırım. Tamam aldık.
Ha, kendisi gidiyor. Tamam, öldü. Helalsin be kardeşim. Şöyle şuna rozet basalım. 370 kupa olduk arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bence bu kadar yeter. Eğer bu videoya 5 abone ve 5 like gelirse Eli'yi 1000 kupa çıkartacağım. Eğer daha fazlası da gelirse Eli'yi Türkiye sınavına da kasabilirim. Ama bunun sizin attığı beğeni ve abone sayısına bakacağım arkadaşlar. Neyse şuradaki ödüllerimizi açalım arkadaşlar. Zaten videoyu kapatıyoruz. 250 ne bu ya? Hatırlamıyorum. Şimdi burada da bir şey varmış. Bunu alalım arkadaşlar. Şöyle ücretsiz güç puanı. Neyse bu bize karakterler için lazım olacak arkadaşlar. Bakalım burada ne var. Star Draw. Bak güzel bir şey var. Hiç vermeseydin daha iyi. 1000 altın efsane oldu arkadaşlar, 1000 altın. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Arkadaşlar bir de kanala like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir de arkadaşlar bu videoya 5 like ve 5 abone gelirse Eli'yi 1000 kupaya çıkartacağım. Eğer daha fazlası gelirse arkadaşlar Eli, pardon savaş günlüğüne bastım. Liderlik tablosu. Eli arkadaşlar bu şu anki sezon savaşçılar nerede arkadaşlar? Eli bakacağım. Eli burada. Türkiye birincisine de kasabilirim arkadaşlar. Türkiye gireceğiz arkadaşlar. 1600 kupa üstü olmamız gerekiyor arkadaşlar. Ama bunun sizin attığı beğeni sayısına bakacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.